Bilgisayarımızda ekran kaydı yaparken aynı zamanda kendimizi de kameradan gösterebiliriz. Buradan artıyı tıklıyoruz. Video yakalama aygıtı. Daha sonra da tamam diyoruz. Şu an görüntüm karşıma geldi. Tamam diyelim buradan. Dikdörtgen şeklinde görünüyorum. Buradan boyutu istediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz veya farklı yerlere taşıyabilirsiniz. Ben yine sola alacağım. Tabi siz burada kaydı yaptığım için e, aynı zamanda burada yukarıda da göreceksiniz. Şimdi e, burada aynı zamanda ben kendimi yuvarlak içine alabiliyorum. Yani sadece kendimi göstermiyorum. E, yuvarlak içinde de gösterebiliyorum. Böyle daha güzel bir görüntü oluşabiliyor. Bunu yapmak için de öncelikle e, Paint programında ya da resim programlarında yuvarlak bir çizim yapmamız gerekiyor. Ben Paint üç D programını açıyorum. Evet, şu şekilde öncelikle tuvali ayarlayalım. Tuval üç yüze üç yüz olsun. Tabi sizler kendinize göre bu tuvalin boyutunu da ayarlayabilirsiniz. Daha sonra da iki boyutlu şekillerden buradan çemberi seçiyorum. Veya siz farklı şekilde de yapabilirsiniz. Yani kendinizi illa tam yuvarlak içinde göstermek zorunda değilsiniz. Elips şekli de yapabilirsiniz. Şu şekilde ayarladım. Daha sonra da doldur kısmından bunu mavi yapacaksınız. Mavi yapmanız daha iyi olur. Daha sonra da çizgi türü hiçbiri yapalım. Kenarlık olmasın. Bunu hallettik. Tuval kısmından saydam tuval diyelim. Arka plan olmasın. Bu şekilde kaydediyoruz. Farklı kaydet diyorum. Buradan kaydediyorum. Ben daha önce kaydetmiştim. Zaten yine aynı isim üzerine kaydedelim. Diğeri biraz küçüktü çünkü. Şimdi tekrar programımıza gelelim. Buradan video yakalama aygıtına geldikten sonra sağ tıklıyorum. Filtreler bölümü var. Orayı açıyorum. Burada efekt bölümü var. Artıya tıkladıktan sonra buradan görüntü maskesi bölümüne geliyorum. Görüntüde maskeleme uygulayacağım. Tamam diyorum. Buradan da alfa kanalını seçelim. Dosya yolu demiş. Buradan da masa üstünden adsız dosyamızı seçiyorum. Görmüş olduğunuz gibi hemen otomatik olarak mavi renk algılandı ve görüntüm yuvarlak içine girmiş oldu. Eğer bu küçükse biraz daha büyük yapabilirim. Ona göre kendiniz de ayarlamalar yapabilirsiniz. Şuradan bakın renk kanalı dediğim zaman biraz daha kapalı oldu. Daha sonra kapat diyelim. Evet, şu an görüntüm yuvarlak içinde. Aynı zamanda Paint ekranını açtığım zaman beni yuvarlak içinde göreceksiniz. Benim anlatacaklarım bu kadar. Diğer videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.